Akvaryum Balıkları Evcil Hayvanlar kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi balkonuma gelen peygamber devesini nasıl besleyeceğim onu göstereceğim. Şimdi videomuza bakalım arkadaşlar. Şimdi ipimizin ucuna iğne taktık. İğnemizin ucuna da tavuk parçası taktık. Burada olan peygamber devemize dikkatini çekecek şekilde sallamasyonlar yapacağız. Görüyorsunuz. Burada da ipimiz. Hadi oğlum yakala bakalım. Kap bakalım, kap kap. Kap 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 kap. Hadi. Allah direkt yemeğe gitti ya. Allah. Pardon. Ya ocağın üstündeydim. Şu şeyler var ya, çıt çıtlar. Heh, o patladı demin arkadaş. <laughs> Peygamber devesi bana hopladı zannettim. Kusura bakmayın. Doğal olarak. Şimdi göstereyim bir daha. Aa, peygamber devesinin umurunda değil yalnız. Aha, bıraktı. Harbiden bıraktı. Tadını beğenmedi. Şöyle yap dedim arkadaşlar. Şu ipi görüyor musunuz? Şu ipin ucuna şeyi taktım. Tavuğu. Hadi bir tane takalım şöyle. Şurada. Evet, bir tane taktık ucuna. Porsiyon tavuk. Öncekini ne kadar yemiş, ne kadar yememiş bir bakalım mı? Birazını yemiş, evet. Görüyor musunuz? Şöyle çentikle atmış, yemiş bir şeyler. İşte. Şöyle yapalım, bir daha saldırı zannettirelim.
Kaldırdı. Bırakmıyor peygamber devemiz. Evet, yine yiyor. Tek eliyle. Demin çok fena oldu ya. Şuna bastım elektrik mi çarpıyor, ne yapıyor? Ben o ocağın çıt çıtı var ya arkadaşlar. Dalın altında zannediyor kendini akıllı. Benim verdiğim tavuğu da bir güzel yiyor. Engesinden ayrılmamış. Videomuz böyle arkadaşlar. Bu peygamber devesini havalar soğumaya başladığı için bir sahipleneyim dedim. Bakalım. İlerleyen zamanlarda salarım ama şimdilik bir dursun. Buna aslında solucan, kurt civarı bir şeyler vermek lazım ama bakalım şimdilik elimde duracak. Videomu izleyip kanalıma abone olursanız sevinirim. Beğenmeyi de unutmayın. Bunlar standart konuşmalar. Hadi kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Son olarak göstereyim şu peygamber devesini. Halinden gayet memnun. Hadi bakalım.